Doya Doya Moda All Star başlıyor.
Böyle o gözümde büyüttüğüm kadar ortada bir şey yokmuş.
Gündüz biz geldiğimizde titriyordular.
Titremeyi nereden biliyorlar biliyor musunuz? Ben ilk sezon gelip ilk hafta kolye almıştım ya, oradan çok hakimler.
Paslanmışım, Pendik sokaklarını bulamıyorum.
Benim olmadığım ortamda şampiyon olmak tabii ki de çok kolay. Şimdi bu sezon göreceğiz bakalım.
Betül bu sezon ne yapacağım diye düşünüyor kara kara.
Özde'nin devri kapanmıştır. Tekrardan bizim devrimiz açılmıştır.
Ben hiçbiriyle özelden asla mesajlaşmam.
Hatırlarsanız Ceren'in ayakkabısı Sabiha'nın çantasından çıkmış. Bunu ben öğrettim.
Bak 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 bak, görüyor musun?
İki tane sevmediğin kişiyi seç, birinin ayakkabısını al, diğerinin çantasına koy dedim.
Olacak değil. Ay şakasını görüyor musun?